Saha içinden hepinize merhabalar. Fenerbahçe'nin sol bek bölgesindeki rotasyon problemi çözülmüş gözüküyor. Ama Filip Kostic'in gelmesiyle birlikte şüphesiz çoğu kişinin aklında da bazı soru işaretleri oluştu. Bu soru işaretlerini gidermek açısından bu videoyu çekme kararı aldık. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle Filip Kostic'in bazı özelliklerinden bahsetmek gerekiyor. Filip Kostic kariyeri boyunca sol ön ve sol kanat bek bölgesinde oynamış bir oyuncu. İşin açıkçası sol bek oynama tecrübesi hala hazırda yok. Juventus döneminde sol kanat bek performansı var. Onun öncesinde ise Frankfurt'ta hem sol kanat bek hem de aynı zamanda sol ön oyuncusu olarak görev yaptı. Bugün Filip Kostic'in fiziksel anlamda bir düşüş yaşadığı gerçek. Zaten bu düşüşü yaşamasa bizim ülkemize gelir miydi? Orası da tabii ki ayrı bir soru işareti. Bu düşüş neyi gösteriyor bize? Öncelikle bunu açıklamak isteyeceğim. Kostic biraz böyle kaslanmış geldi benim gözüme ve kaslanmasından kaynaklı aslında vücudunu çevirme konusunda bazı noktalarda problem yaşayabiliyor. Bu ne gibi bir problem derseniz eğer, bek stoper arasında oluşan açıkları hayal edelim. Yani sol kenarda Djiku var. Onun hemen önünde Kostic var ve bu arada bir boşluk var. O aralıklara açılan boşluklara atılan paslarda, şekil örnekte görselde göreceğiniz üzere İngiltere Sırbistan maçında bu araya bir pas atılıyor ve burada aslında reaksiyon verme konusunda bazen geç kalabiliyor Kostic. Bu noktada aslında savunmada çok maharetli bir oyuncu olduğunu söylemek biraz yanlış olur. Savunmada çok maharetli bir oyuncu değil. Bazı pozisyonları sezinleme konusunda geç kalabiliyor. Vücudunu yine söylüyorum, çevirme konusunda yaşadığı temel problem bence biraz benim gözüme kaslanmış geldi. Bunun da etkisi olabilir. Daha böyle sırtı dönük şekilde top alıp pas istasyonu olabiliyor. Daha böyle sırtı dönük bir şekilde top saklayabilir hale gelmiş. Ben onu Frankfurt'ta izlediğimde daha böyle temposuyla öne çıkan, sürekli git gel yapan, futbolda şey derler buna, kara tren gibi gidip geliyor derler. Bu tabir çok kullanılır. Yani Kostic aslında tabiri caizse kara tren gibi gidip gelen bir oyuncuydu. O koridoru, sol koridoru işleyen tek ama tek emanet edebileceğiniz oyuncuydu aslında. Kostic biraz bu tempo konusunda işin açıkçası biraz alt seviyeye düşmüş gibi gözüküyor. Oyunu biraz daha böyle e, ortalama tempolarla götürüyor ve yüksek sprintli e, sayılarında bir düşüş olduğu gerçek. Bunun temel sebebi bence ikili ilişkilerine de dayanıyor olabilir. Yani Juventus kariyeri bence onun için çok parlak gitmedi. İstediği şeyleri orada bulamadı. İki sezon önce tabii ki daha iyiydi ama geçtiğimiz sezon en azından istediği şeyleri Juventus'ta bulamadığını söyleyebilirim. Fenerbahçe'nin büyük katacağı şey ne olacaktır? Bunu konuşmamız gerekirse özellikle kenar ortalarıyla ben oyuncunun çok faydalı olabileceğini düşünüyorum. Zaten onun halihazırda en önemli özelliklerinden birisi içeriden dışa kavisli ortalar kesebilmesi. Yani o topu bir tabiri caizse yine muz orta şeklinde kesebilen bir oyuncu. Bunu duran topla da yapabiliyor. Akan oyunda hareketli topla da yapabiliyor. Sıfıra inip içe de çevirebiliyor veya işte geriden kavisli ortalar da kesebiliyor. Bu özelliği Fenerbahçe'nin kadrosunda halihazırda bulunan En-Nesyri'yi beslemesine de aslında yol açacaktır. Çünkü En-Nesyri de size yine sıkça anlattığımız üzere hava toplarında oldukça etkili ve Fenerbahçe'ye fayda sağlayabilecek bir oyuncu. Bu ikilinin kimya uyumu aslında Fenerbahçe'nin hava organizasyonları sağlaması açısından da takıma oldukça katkılı olacaktır. Bunun dışında oyuncu top taşıyabiliyor. Top nasıl taşıyor? Biraz da bunu anlatmak isteyeceğim. Topu taşırken aslında böyle tamamen topu alıp kendisi sürmüyor yani. Frankfurt döneminde bunu da yapıyordu da bu süreçte biraz daha şuna evrilmiş. Topa bir iki dokunuyor. Takım arkadaşına pas veriyor. Koşuya devam ediyor. Topu tekrar alıyor. Aldığı zaman ayağında işin açıkçası çok bekleten bir oyuncu değil. Biraz daha şuna yönelmiş. Veriyor, tık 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 almaya devam ediyor ve koşuya aslında devam ediyor. Ceza sahası içine girmekten çekinmiyor. Oyun özellikle sağ yöne eğer yığıldıysa bazen arka direkte pozisyon arayarak arka direğe girmeyi de kovalıyor. Fenerbahçe'nin bazı açılardan Filip Kostic'in tabii ki dezavantajlarını örtmesi gerekiyor. E, bu noktada Türkiye'ye gelen hiçbir oyuncu kusursuz değil. Her oyuncumuzun bir kusuru var. Biz Premier Lig kadar yüksek bütçelere sahip olmadığımız için bu tarz bonservisli transferler yapamıyoruz. Atıyorum bir Declan Rice ülkeye getiremediğimiz için, bir Rodri ülkeye getiremediğimiz için oyuncularımızın kusuru tabii ki olacak ve bizim de bu kusurları bir şekilde örtmemiz gerekiyor. Buradan ele aldığımızda Kostić mükemmel bir savunma kabiliyetine sahip bir oyuncu değil. Onun açıklarını Fenerbahçe nasıl kapatabilir? Biraz ona değinmek istiyorum. Fenerbahçe aslında bazen beşli savunmaya dönebilir. Bunu da nasıl yapabilir? E, tabii ki orada üç stoper oynatmak zorunda değil Fenerbahçe. Aklımız hemen on üç on dört sezonuna gidiyor ve Mehmet Topal örneği hepimizin hafızalarında muhakkak canlanıyordur. Fenerbahçe topu rakibi kaptığında Mehmet Topal'ı stoperlerin arasına yaklaştırarak orada beşli savunma oluşturuyordu bazen ve burada aslında tıpkı Kostić'in benzetildiği Caner Erkin'in savunma zafiyetlerini örtmek için Mehmet Topal'ın o alanı sıkılaştırması Fenerbahçe açısından faydalı oluyordu. Elbette bir defans hattını dörtlü hatla ve beşli hat arasında savunmak arasında büyük bir fark vardır. Alan daha dardır. Pasların geçme olasılığı daha düşüktür. Kostić'in de arkasını bu tarz böyle stoperimsi oyuncularla sağlama almak aslında onun arkasına atılabilecek yani potansiyel tehlikelerin de örtbas edilmesi anlamına geliyor. Juventus bunu şu şekilde sağlıyordu. Kostić'in arkasında bek profilli bir stoper kullanabiliyorlardı. İşte bazen Alexandro'yu kullanıyorlardı. Keza bazen orada belirli stoperlerini kullanarak aslında Kostić'e bir hücum özgürlüğü sağlıyordu ve Kostić de bu hücum özgürlüğünü kullanarak atakları şekillendirmeye devam ediyordu. Juventus bunu neden yapıyordu? Çünkü Juventus aslında skor oynayan bir takımdı. Juventus'un böyle oyun anlamında çok elit bir beklentisi yoktu. Sahaya pozitif oyun yayalım, taraftarımıza bunu izletelim gibi bir beklentisi olmadığı için aslında böyle kaliteli ayaklara bakıyordu. Kostić de biraz bu kaliteli ayak tanımına uyan bir oyuncu. Yani takımına herhangi bir skor yaratma konusunda oldukça faydası olabilecek bir oyuncu. Zaten baktığımızda yine görsellere e, Kostić'i dönem dönem böyle ön alan baskısına yolluyorlar. Tıpkı bir sol ön oyuncusu gibi. Yine Juventus'un Baktığımızda Kostic orada bir kanat bek veya bek oyuncusu gibi değil de sol ön oyuncusu gibi. Buradan yola çıkarsak eğer Fenerbahçe'nin özellikle savunma yapma anlamında eğer Kostic'i özgür bir biçimde kullanmak istiyorsa bazı önlemler alması gerektiği şart gibi gözüküyor. En azından bazen savunmayı böyle sağ beki Mert Müldür'le üçleyebilir veya Amrabat'ı stoperlerin arasına atıp bazen oradan bu şekilde üçleyebilir. Ama yine söylüyorum, top rakipteyken de Fenerbahçe'nin dönem dönem savunmayı beşlemesi gerekebilir. Bunun dışında ben atıyorum sezonun elli altmış maçlık bir serüven olduğunu düşünürsek eğer e, bu maçların kırkında veya işte kırk beşinde tabii ki sağlıklı olursa, nazarda değdirmeyelim maazallah, e, Jayden Oosterwolde'nin oynayacağını düşünüyorum. Jayden Oosterwolde'nin olmadığı maçlarda veya işte bazı kapanan Anadolu takımları olacaktır ve kilidini açman gereken maçlar olacaktır. Çünkü futbolda her zaman bir taktiksel çözümleme yapamıyorsun ve bazı noktalarda iş biraz daha doğaçlamaya dönebiliyor. Bu tarz durumlarda Kostic'in sahaya atılıp kenar ortalarıyla tabiri caizse ceza sahası içinde rakibin bir kaos yaratma düşüncesi olduğunu planlıyorum Mourinho'nun. Zaten ligimizde de bu işin açıkçası çok yarayan bir organizasyon. Bazen dönem dönem Fatih Terim'in Donk'u oyuna atıp bir santraforvari e, stoperi ön alana yolladığını falan görüyorduk. Yani kenar ortaları, özellikle de yan topları savunma konusunda Anadolu kulüplerinin bir sorun yaşadığı işin açıkçası malum. Bundan dolayı Fenerbahçe'nin zaman zaman Kostic'in böyle bu ortalarına ihtiyaç duyabilecek olması da aslında e, olağan diyebiliriz. Bu noktada ben yine Archie Brown'a da değinmek istiyorum. Çünkü onun hakkında da bir video yapmıştık saha içinde zaten, hatırlarsanız muhakkak. Archie Brown'dan şu şekilde söz etmiştik. Archie Brown bir hücum bekiydi. Hücuma katılım konusunda hiçbir dezavantajı yoktu. Dönem dönem fiziksel düşüşler, tempoda düşüşler yaşayabiliyordu ama gidiyordu, sıfıra dönüyordu, çeviriyordu ve üçlünün aslında o sol koridorunu kullanabilen bir kanat bekti. Kostic'e karşı avantajı Archie Brown genç ve İngiliz pasaportuna sahip bir oyuncu. Bu yüzden pazarlanabilirliği çok yüksek. Ama bazı noktalarda Kostic'le uyumlu olması aslında Fenerbahçe'nin istediği bek oyuncusunun profilini de bize yansıtıyor. Fenerbahçe Archie Brown'u isterken de aslında bir üçlünün sol bekini istiyordu. Yani hücum beki istiyordu. Bugün Kostic'e baktığımızda Fenerbahçe yine bir hücum beki istiyor. O yüzden aslında hocanın kafasında belirli bir plan olduğunu görmek zor değil. Hoca sol bekini biraz daha hücuma katkı verebilecek biçimde düşünüyor. Bu bariz. Ama bu noktada ben Maximin'in hocanın beklentilerini karşılayabileceğini düşünmüyorum. Çünkü bu organizasyonda özellikle senin bek oyuncunu oynatabilecek bir kenar oyuncusuna ihtiyacın var ki burada da zaten herkesin aklına şüphesiz Tadic geliyordur. Tadic öyle bir oyuncuydu ki bir sezon Ferdi ile oynaması aslında Ferdi'nin performansına ve Ferdi'nin piyasasına oldukça katkı sağlamış durumda. E, tabii ki orada dil uyumu da var. E, Tadic ve Kostic'in anlaşması, bu ikilinin uyumu ve birbirlerine sağlayacakları katkı Fenerbahçe açısından çok faydalı olacaktır. Bunun dışında Kostic'in bence en iyi kullanılış biçimi de çizgiye basması.
Çizgiye bastığında oyunu genişleterek ve topu önüne aldığında o tabiri caizse kavisli ortalarını keserek Fenerbahçe çok fazla katkı verebilir. Sık sık merkez oynar mı, içeride girer mi, şöyle böyle gibi sorular soruluyor ama merkez oyuncusu olacağını işin açıkçası pek fazla zannetmiyorum. Çünkü ben maçlarda izlediğimde genelde oyuncu çizgiye basmayı ve o çizgiyi kullanmayı gerçekten çok fazla seviyor. Ha tabii ki hoca farklı bir rol verir, onu merkezde daha farklı bir biçimde görevlendirir. Bu sefer onu daha detaylı konuşuruz ama en azından benim izlediğim maçlarda çizgiyi kullanmayı çok sevdiğini söyleyebilirim. Bu noktada Kostić'in çizgiyi kullanması da Fenerbahçe'ye katkı vermesi açısından önemli olacaktır. Yine birçok konuşulan nokta var. O da sakatlık problemi. Ben yani baktım Kostić'in sakatlık durumuna, çok fazla bir sakatlığı gözükmüyor. Son beş sezonda on üç maç kaçırmış ve iki yüz otuz maçı çıkmış. Böyle bir oyuncunun sakatlık durumundan söz etmek için açıkçası oyuncuya da biraz haksızlık yapmak oluyor. Gayet profesyonel seviyede olabilecek düzeyde sakatlıklar yaşamış. Zaten sezonda bir iki maç sakatlık yaşamayan oyuncu kalmadı artık. Zaten altmış maç var hali hazır bir sezonda ve altmış maçın bir iki maçını sakat geçirmek yani sakatlık açısından oyuncuyu şüpheli duruma getirmiyor. Hatta bir iki maç sezonda bir iki maç sakatlanan oyuncu benim açımdan çok değerlidir. Hayatını profesyonel yaşıyordur. Çok gayet doğal, olağan bir durum. Atıyorum ateşin çıkar, hasta olursun. bir iki maç o şekilde de kaçırabilirsin. O yüzden bunun bence çok bir sakıncası yok ve sakatlık durumu soru işaretine en azından gözüken durumda açık değil. Ama tabii ki buraya gelir sakatlanır, bunu bilemeyiz. Bunu hiç kimse bilemez. Yani kaderin bize ne getireceğini kimse öngöremez. Şu an için böyle bir sıkıntının, böyle bir soru işaretinin olduğunu söylemek doğru değil. Bu videoda da tabii ki Kostić'in size Fenerbahçe'ye katabileceklerini ve bazı dezavantajlarını değerlendirmeye çalıştık. Umuyorum siz de izlerken çok beğenmişsinizdir. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz de beğeni ve yorumlarınızı unutmazsanız bize çok katkı sağlarsınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.